Beni ekranları başında izleyen saygıdeğer seyircilerim, anne ve babalar, değerli gençler, sevgili çocuklar, hepinizi gönüller dolusu sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yeşilay Haftası toplantımıza hoş geldiniz. Ülkemizde sağlıklı bir gençlik için Yeşilay Haftası ve önemi gençlerimize, anne ve babalara, çocuklarımıza çok iyi anlatılması gerekiyor. Bağımlılıkla mücadelede gençlerin rolünün çok önemli olduğu vurgulanmalıdır. Sayın seyircilerim, toplumları sağlık açısından daha güçlü bir duruma getirmek için farkındalık oluşturma amacıyla gençlerimizi bilinçlendirmek, Yeşilay Haftası'nın başlangıcında gençlerimizde bir bağımlılıkla mücadele etmelerini, sağlıklı bir yaşam tarzlarını teşvik etmek için, bilinçli bir gençlik oluşturmak için hep birlikte el ele, gönül gönüle verip bu alanda çok çalışmak gerekiyor. Televizyonları karşısında beni seyretmek için bulunan tüm halkımıza, anne ve babalara, gençlerimize, çocuklarımıza bağımlılıkla mücadelede savaşmanın çok önemli olduğu vurgulanmalıdır. Sağlıklı yaşam tarzlarını teşvik etmek ve bilinçli bir toplum oluşturmak için çalışan her kademedeki insanlarımıza burada teşekkür ediyorum. Ekranları başında bulunan izleyicilerim, ülkemizde bağımlılık ve toplumlarda bağımlılık çok ciddi bir sorundur. Gençlerimizi, daha doğrusu toplumların geleceğini etkileyen bu konu gençlik için çok önemlidir. Ancak şunu unutmayalım ki bu sorunun üstesinden gelecek olan en güçlü kaynağımız elbette gençlerimizdir. Gençlerin gücü, potansiyeli ve değişim yaratma kapasitesi toplumda kalıcı bir fark yaratmak için çok önemlidir. Peki, burada aklımıza şu soru geliyor. Bağımlılıkla mücadelede gençler ne yapabilir?
Birincisi farkındalık oluşturmak. Bağımlılıkla ilgili bilgi edinmek, bu konuda farkındalık yaratmak, çevremizdeki insanları bilinçlendirmekle başlayabiliriz. Her türlü okullarda, üniversitelerimizde insan sağlığıyla ilgili eğitsel kollar kurulmalı, kulüpler açılmalı. Bu konuda gençlerimizi sağlık açısından sağlıklı olmaları için, onları bilinçlendirmek için konferanslar düzenlenmeli. Geri kalmış toplumların gençlerine yardımcı olmak gerekiyor. Burada şunu da ifade etmeden geçemeyeceğim. Bağımlılık sadece alkol, sigara ve uyuşturucudan ibaret değildir. Bugün ülkemizde telefon bağımlılığı, bilgisayar bağımlılığı gibi farklı boyutları da vardır. Bu konuda gençlerimizi, çocuklarımızı isim yapmış akademisyenler, psikologlar, tabiplerin bilgilendirmesi gerekiyor. Bu önemli bir adımdır. Sağlıklı alışkanlıklar geliştirmek lazım. Gençlerimizin bugün gelecekte sağlıklı olabilmeleri için sağlık, spor yapmak, doğru beslenmek, yeterli uyumak gibi sağlıklı alışkanlıklar geliştirmek insanları güçlü kılar. Birlikte spor yapabiliriz. Etkinlikleri düzenleyebiliriz. Böylece bağımlılıkların yerine sağlıklı alışkanlıklar kazanılmış olur. Destek olmak ve yardımcı olmak, yardım olmak, almak. Gençlerimiz ülkemizde hayatlarında zor dönemlerden geçebilirler. Bu zamanda yakınlarımıza destek olmak gerektiğini uzmanlardan yardım almak, bu sürecin üstesinden gelmek için önemli adımlar atılmalıdır. Sayın seyircilerim, burada birbirimize duyduğumuz destek yalnız olmadığımızı hatırlatır. Dijital dünya var. Dijital dünyada bilinçli olmak gerekir. Teknoloji bağımlılık gençlerin en fazla karşılaştığı sorunlardan biridir. Sosyal medyada geçirilen zamanın kontrolünü elimize almak, dijital dünyayı bilinçli kullanmak da bizim sorumluluğumuzdadır. Bugün her yerde, otobüste, uçakta, gemilerde, daha doğrusu tüm seyahatlerde, kafelerde, evde, gençlerimizde teknolojik bir bağımlılık görüyoruz.
Bütün gençlerin ellerinde cep telefonları ile mesaj atmaları, değişik sitelere girmeleri sonunda sağlık açısından bazı sorunlar yaşıyorlar. Numaralı gözlüklerini kullanan gençlerin sayılarında bir artış görüyoruz son yıllarda. Ne yazıktır ki bu gençlerin genç yaşta göz sağlıklarının da bozulduğunu görmekteyiz. Sevgili gençler, sizler bu değişimin öncüsüsünüz. Toplumda gerçek bir dönüşüm yaratmak için siz gençlerin enerjisi, kararlılığı gereklidir. Yeşil Ay Haftası sadece bir hafta değil, sürekli devam etmesi gereken bir farkındalık sürecidir. Bu süreçte hep birlikte sağlıklı bir toplum inşa edebiliriz.